Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda sizlere Sütlüce sahilden selamlıyorum. <laughs> Arkadaşlar bugün kuzenim Ahmet'in, gel.
Ben de geleceğim.
Evet bu da şey asker ablası.
Askerin ablası yeşil şal taktı.
Kuzenim. <laughs> Konsept deyince biz ama ben hazırlıksız yakalandım.
Ay yani gerçekten. Ay hazırlıklı, hazırlıklı.
Ben hazırlıksız yakalandım. Arkadaşlar Ahmet askere gidiyor ama ne kadar süre? 6 ay. Gerçek bir asker görmeyeli çok uzun zaman olmuştu.
Çok duyguluyum şu an.
<laughs> Bacım geçer.
Bacım geçmiyor ya.
Dolap sana kalacak.
<laughs>
<laughs> Evet, dolap.
Tek temennim dolabını bana bırakması.
Dolap. Bu güzel bir motivasyon kaynağı.
Sığamıyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar böyle kendi kendimize A plus bir aile olarak kuzen.
Aile olduğumuz çekirdek kola yapıp <laughs> kutlama yapacağız.
Aynen böyle bir sahilde oturalım dedik Ahmet'e vedasal ama Ahmet bundan hiç mutlu değil.
Hiç hem de.
Hiç memnun değil. Pasta dahi istemedi ama hani pastayı ikna ettik.
Çok şükür. Abi böyle süsleme yapalım falan yok.
Ben şey diyorum dün akşam. Aa,
Kına yakalım yok.
şey, ben dün dedim ki ben pasta canım çekiyor yiyeceğiz yani artık seni ilgilendirmiyor.
<laughs>
Kim eksik ama? Şeyma, Zehra kardeşler eksik.
Evet. Sugar kardeşlerin eksikliğini buramızda hissediyoruz.
Sugar kardeşler kalbimizde. Sizi seviyoruz Sugar kardeş.
Evet. Sizi çok seviyoruz.
<laughs> Böyle arkadaşlar. Biz de yalan makinesine bağlı olsak ötmüştü tam şu anda.
Yalan
<laughs> Şöyle bir deniz.
manzara. Bizim hep fix geldiğimiz sahil burasıdır yani.
Evet burası. Ve kaç yıldır geliyoruz? 2-3 yıl oldu galiba.
Ya biz yine hani mesela 3 kız kuzen yani Şevval, Şeyma, ben Eyüp sahile gidiyorduk.
Hep buraya geliyoruz. Evet, evet.
Oraya gidiyorduk yani ve iftar falan açtığımız zaman da hep oraya gideriz.
Köylü.
Şimdi böyle hani daha hepimizin ortak olacağı bir yer burası olduğu için artık Beyoğlu'na geliyoruz.
Aynen. Aynen. 2-3 yıldır burası.
Beyoğlu diye geçiyor burası yani.
Beyoğlu oluyor değil mi?
Beyoğlu diye geçiyor.
Ben buraya size gelmeden önce hiç bilmiyordum Sütlüce sahili. Bana burayı öğrettiğiniz için teşekkür ederim ablaya.
Rica ederiz. Bize de sağlam kardeşler öğretti.
Siz çok iyi insanlar. <laughs> Evet doğru.
<laughs>
<laughs> Sağ olun. Bir sürü farklı soyadı bu arada.
O kadar ayrı soyadını bir arada toplamak.
Evet bu 3. kuşak kuzen buluşması mı oluyor?
Evet arkadaşlar, Ayarlar, Altınlar, Yılmazlar, Sağlamlar.
Tamam, sugarlar yok, şekerler yok.
Kimler kaldı? Bir de Sugar'lar var. Onlar şurada.
Onlar katılamadı. Aynen.
Göğsümüzün tam ortasında.
Bu şey kuzen çocukları ve kuzenler.
Aynen. Ama bizi böyle samimi. Biz böyle A plus.
Biz iç içe bir aile olaraktan <laughs> sizlere anlıkta inşallah çekip aktaracağım ortamsal.
İçli bir aile olarak. Ahmet izin verirse.
Ahmet'i özellikle zoomlayacağım. O anlardaki mutluluğu, duygusallığı, coşkusu. <laughs> Bakalım bakalım. Ay, tam.
Güzel vuruyor şimdi.
Ay bismillah. Kanka niye bu tarafa konuşmadık peki? Bizim aklımız mı yok tam olarak?
Şefo. Piyasaya arkamızdan döndük.
<laughs> Kanka sırt sırta verelim çünkü benim bu profilim güzel. Senin de galiba. <laughs> Dur bir tane kapak fotoğrafı. Çok güzel bir açıymış burası. Keşke.
Kanka evet maşallah ne kadar mı?
Maşallah.
Ya biz bugün Şevval'le zaten şey konuştuk arkadaşlar hani bizim artık yüzümüz oturdu.
CHP'de. Evet, o yaşlara geldik.
Hani bizim geçen sene hani böyle şala yapınca bir yüz yapımız değişik oluyordu.
Çocuk. Evet.
Hani şimdi biz ne yaparsak yapalım ortaya bu çıkıyor. Hani bizde malzeme bu artık ya biz kabullendik yani.
Artık bu. Artık kabullenme. <laughs> Aynen. Artık kabullenme evresine geçmiş bulunmaktayız ama gerçekten çocuksu ifade. Aa, kına yapıyorlar. Çok güzel. Bu ara arkadaşlar Fatih Belediyesi sadece Fatihlilere ücretsiz yapıyor.
Biz de yapalım ne olur biz de yapalım. Burada izleyen Fatihliler varsa.
Herkese duyurulur.
Aynen öyle.
Işıklı kano için hala bir şansınız var.
Aynen. Bizim belediyeler çalışmıyor buradan.
Çok güzel. Evet.
İlgili belediyelere şey olsun.
İsim vermeksizin.
İsim vermeksizin yani.
<laughs> Bizim IQ seviyesi sıfır şu an. Ama çok güzel konu. Ben buna bakındım bayağı bir ama gerçekten Fatih Belediyesi Fatih yapıyor.
Ama ben istiyorum Şevval ya. Kanka galiba Eyüp'tekilere de veriyorlar mesela. Ben Eyüp'te de verdim.
Ama zaten ücretli yapanlar var. Ben bir tane WhatsApp grubundayım.
Ben beleşe istiyorum.
Her gün yazıyorlar. İşte beleşe o kısmını ayarlayamadık.
Kanka işsiz bir iç mimar olduğum için.
Belediyen yapmıyor. <laughs> Ben de artık işsiz bir öğretmen olarak da. Sağ ol.
Aynen. Biz yine çekildik.
Yaptığın mini şov için.
Aynen iki fotoğraf çekildik.
Aynen. Teşekkür ederiz. Şu an İrem'le ben şu abiyle o abi gibiyiz.
Overthink diyoruz.
Overthink. Daimi deniz görünce dayanamayış.
Belki bir şey ama kanka oradan çıktıktan sonra diğer ya baksana orada biz tam sekansını yakalamışız.
Oo. Tam aynen. Şu an gitti.
Anladın mı?
Elveda.
Okumadan yaşanmaz.
Ablaları. <laughs> Aşkısı.
Kura çekeriz köydeki topaç bilmiyorum.
Biz soframızı kuruyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada da bizim
Şey asker burada.
Abla ya.
Burada.
asker ne? O normal bir asker değil.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri ya.
O 6 aylık.
Ben de hiç sevmedim.
Atmayacak yok bu bizden
Vallahi.
Ne?
Elimde olsa böyle bavulu alıp böyle uçağa binip hadi görüşürüz.
Şimdi askerin asker olduğunu belirten nedir arkadaşlar?
Geliyor ya. Abla hayır ya.
Türk bayrağını.
Sade yiyelim içelim gidelim abla, böyle bağırıp
Tamam. Sade. <laughs> Selim Bey sade olsun.
Buluşalım işte asker olacak gidecek falan şey yazdık.
Ha, tamam kanka gel.
Ondan sonra Ahmet şey yazmış gerek.
Sade.
Sade. <laughs> Sadece oturalım.
Sağ.
Bize bir kına yaktırmadı.
Hayır, o... Bir şey söyleyeceğim. Etrafta insan oluyor, bağırarak konuşuyor. Hiç mi mantık
Ya.
Millet hala.
esnemiyor? Utanmanız yok.
Anksiyeteniz diyemedi.
Millet de bari.
Şu masayı ayırabilir miyiz ya <laughs> usta? Usta benim şu an anksiyetemin olmadığı saatlerde ve kimseyle uğraşamam.
Hayır. Kim doğdu lan?
Kanka canımız pasta çekti aldık.
Pasta almayın.
Senlik olan ne?
Ya biz pasta yemek istedik.
Abi bir insanın canı niye pasta çekiyor?
Her şeye muhalefet olmaları, her şeye
Evet.
Her şeye değil mi? Hepsi aynı
muhalefet olmaları.
Sade bak.
bak.
Bana kalsa bunu bile yapmazdım.
Hepsi.
Ben de ilk kuzen toplanırım.
Sade oldu Selim Bey, sade. Bak mumunu evde unuttuk. Herhalde istemedin.
Vallahi şunu yaptı.
Ahmet mumunu zaten evde unuttum. Üzgünüm. Abimin sigarasını tutuyorsun yiyeceğim.
Ahmet de en az İrem kadar
<laughs>
En önemlisi kulaklık kulaklığı halletmemiş.
üzgün.
Bu arada evet. Evet, çocuğun tek bir talebi vardı.
Ben onu yarın hallederim.
Olsun ama
Ben Beşiktaş'a bile giderim senin için.
6 aylık bir asker ablası olmak kolay olmadığı için kanka.
Çok zor abla. Abla Şafak Sayar indirdin ama.
Seninki de normal.
O nasıl geçti bak.
Psikolojik.
Diyorum abi kaç tane donatı.
Ben ne kadar zorba insanlarla bir aradayım. Ben daha niye YouTube'a video atmayayım ki? Ben zaten hala hazırda zorbalanıyorum. Açık ve seçik.
Veriyorlar zaten.
Hani YouTube'da aldığım kötü bir yorum beni ne kadar etkileyebilir? Değil mi arkadaşlar?
Abla zaten adam da sana o kadar indirim yapmış, gerek yok.
6 tane şampuan, mampuan işte
Böyle arkadaşlar. Bunlar bizim... Bu kameram niye bu kadar peki piksel piksel?
Onların hiçbirini alma. Ben güneş kremi falan verecektim indirim yapıp.
Hiçbirinin rızası yok videoya ama ben çekeceğim. Hiç etik umurumda değil.
Dava edilirsek.
Dava edilebilirim. Nisa Gülüm. Şu öküz canların içinde parlayan bir çiçek.
Tek destekleyen video.
Evet. Çok teşekkür ederim kuzum.
Bir de ambulans geliyor, bayılan oluyor, alıp gidiyorlar öyle.
Seviyorum seni. Bunlar öküz canlar.
Yoktu o kadar.
5 saattir zorla konuşturmaya çalışıyorum. Kendimi tam bir boomer hissettirdiler.
Çocuk anlayıp bunu mu aldı kanka?
İçeceği olsan aldı ya ayarlamış.
Nasılsınız? İyi. Ne yapıyorsunuz? İyi. Bana tek bir cümle kurulmadı bu masada.
Ederson kaç yıllık?
İremciğim.
Abla ben yorum yapmıyorum.
Asker ablası.
Rahatsız oluyor her şeyden. Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Sen.
Ederson'un Tam nereye düşerim?
A+ bir asker kutlaması yaptırılmadı bize bugün.
Önemli olan o.
Dondurma hazırlarken beni çeker misin canım şöyle?
Ne?
Şöyle kameradan çekelim. Ha, benim için. Evet Eslem Hanım, nasıl dondurma isterdiniz?
Limonlu. Şöyle limonlu.
Sen yedin ama dondurma.
Limonlu ve kakaolu alacağım. Bu arada yapabilirsiniz değil mi yani?
Bu dondurucunun ayarını biraz arttırın. Limonlu ve...
Yes.
Başka ne istiyorsun?
Kakaolu. Gerçekten arkadaşlar çok güzel kakaolu veriyor.
Yeni mi gitti? Al.
Teşekkürler. Şöyle içeriye girelim. Cam kırık camdan mı girseydim? <laughs>
Bunu tutsun da sen ben kendim hazırlarken çek.
Dondurmalarımız. Bir tane şundan almış. Geldi limonlu da almıştı. Limonlu almışı doğruymuş. Başka bir şey almasın artık. Enli dondurma. Bım bım.
Gerçekten de ayarı küçük kanka. Ben bu kadar kolay koymam.
Sonra ablamın dondurmasına geçtik. Ablam da bir tane ablamın alacağını biliyorum. Şunu alacak. Annemin aldığı şu
Bunu mu alacağım?
her diğer yanındakini alacağını düşün. <laughs> Çok sevdim demişti çünkü. Çok seviyor arkadaşlar. Ben kakaolu ve limonluya bayılıyorum. İkisi de çok güzel. O da benim gibi kakaoluya bayılıyor. Aa sen bunu da mı seviyorsun? Ben onu hiç sevmiyorum ablaya.
Öyle yiyeyim dedim abla.
İşte dondurması.
Düzgün çeksene kız şöyle ha.
İşte dondurması arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de dondurmamı aldım.
Abla ben de tutacağım. Biraz da sen tut.
Evet. Evet arkadaşlar, dondurmamı hazırladım, aldım. En çok dondurmayı da kendim hazırladım. Değil mi Eslem? Yoruldun mu?
Biliyor musunuz arkadaşlar? Ve
Sesi
Komagene'ye hepinizi davet ederim.
Ömer terlikleriyle çalışıyor daha.
Suriyeli.
Aynen.
Arkadaşlar bari bakmayın, o Suriyeli değil, Türklü. Türk.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlar. Arkadaşlar bugün kuzen pikniğine gidiyoruz. Ben hazırım. Abi sen hazır mısın? Abim de hazır herhalde.
Dostum o malı iyi payda.
Benim kro da hazır.
Ne yapıyorsun canım?
Yani vallahi. Ne dedin? Öyle çıkacağız birazdan arkadaşlar. Sonra kuzen buluşmasına gideceğiz. Hava çok güzel. Bugün bir pazar günü, bayramın 3. günü.
Kemal şarjıma baksana.
Bayram gibi değil ama bu bayram. Ha?
Ben gelene kadar şarjıma baksana.
Şarjına mı bakayım?
Aynen şarjım kayıp.
Nereye koyduysan oradadır. Niye?
İnsanlara niye rahatsızlık veriyorsun yavrum yüksek sesle?
Bunu sen mi diyorsun? Bir o yana bir bu yana. Abim çok sallantılı araba kullanıyor.
Yol kötü kanka, sanayideyiz.
Doğru. Bir o yana bir bu yana. Dağlarda menhalarda bitmiş aşk.
Aktiko kara babara kukara mukara kara rukara.
Son 13 dakika. Ben yol bitince üzülüyorum. Bilal Ayar Bey.
Gaktiko marakakura.
Bambaşka bir müzik zevki.
Rusça, biraz da Gürcüce. İki toplumun birleşimi.
Tabii.
Молодым. Не знаешь?
Arkadaşlar geldik biz ama kuzenlerimiz gelmedi.
Tamam canım.
Abim de çok sinirliydi. Çekemedik. Şu an iyi.
Hadi öptüm, bye.
Bekletilince biraz gerginleşti. Keyifler yerinde mi Mugo? <laughs> Değil. Hala mı? Hala yerinde değilmiş arkadaşlar.
Kanka 7 dediler.
Burada tamam. Burada titreyerek küt böreği yedim arkadaşlar. Korkumdan tir tir titriyor. Yok benim korkacak bir durumum yok da. Öyle bekliyoruz şu anda. Ekildik mi dersin?
Ya bir daha buluşmayacağım onlarla. At onları da bu videoyu.
Abi. <laughs>
Kadın orada oturuyor.
Canlar kot ceket giymeye bayılıyorum ya. Bu benim hissimi yerine getiriyor. Bakın siz de yanımdasınız. Şurada tripodumla siz de yanımdasınız. Mugo yine önden yürüyor.
Silah?
G3.
G3 mü kaldı?
G3 vardı.
<laughs> Salaklar.
Harbi G3 vardı.
G3 vardı sizde.
Full G3 vardı.
Bizde MP'de var, biz sıkıyorduk ama.
Bir de biz sadece atışları sıktık. Bize boş şarjörle gezdiriyorlardı sadece.
Aşağıdaydı botlar. Biz yukarı çıkamıyorduk.
Sepete eklendi. Woo!
Bizim dolap o kadar şeydi ki, dolap nasıl düzenli miydi?
Botla çıkmak yasaktı.
Belli bir düzen şey var mıydı? Bizde öyleydi.
Yok.
Nasıl biliyor musun?
Bedelli hanım.
Şu dolap ya.
Bedelli mi?
Pardon kanka.
Ha.
Biz de her şeyin bedelini susarak ödüyoruz be Oğuzhan.
Şu dolap ya. Şu saatten itibaren üst kısmı düşün.
Bedel ödendi.
Burada o jandarmanın verdiği mavi
Bedelini ödeyeceksin kanka. Bu da güzel yani. Bu da çok güzel yani. Bayıldım, bayıldım, bayıldım.